Gel ver bana Ramazan abi.
Bas.
Gel abi Ramazan.
Ramazan değil.
Kahramanmaraş Çamlıbel Orman Yangını'nda evleri zarar gören Mücahit'in hem kendisi hem de yangından etkilenen diğer çocuklar için Şahbaz Derneği'ne ilettiği bisiklet talebine Kahramanmaraş Ülkü Ocakları kayıtsız kalmadı.
Lazım abi, tamam, senin oğlanlar.
Ülkü Ocakları Kahramanmaraş İl Başkanı Ali Rıza Gedemenli ve yönetimi çocuklara bisikletlerini teslim ederek çocukların ailelerine MHP lideri Devlet Bahçeli'nin ve Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın geçmiş olsun dileklerini iletti. Kahramanmaraş Ülkü Ocakları İl Başkanı Ali Rıza Gedemenli bisiklet tesliminde yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Şimdi biz size bir sürpriz yapacağız. Ama bu sürprizi Devlet Bahçeli dedeniz ve Ahmet Yiğit Yıldırım amcanız gönderdi. Gidin dedi o kardeşlerimizin, hayır.
Hatay'dan mı geldi?
Gidin dedi o kardeşlerimizin bisikletleri yanmış. O kardeşlerimize götürün bisikletlerini hediye edin dedi. Ama bir şartla vereceğiz biz size. Tamam mı? Bir şartla vereceğiz. Okulunuza gideceksiniz. Okulunuzu okuyacaksınız. Hepiniz mimar, mühendis, doktor olacaksınız. Bayrağını seven, vatanını seven, milletini seven ve bu vatana faydalı birer Türk bayrağı olacaksınız. Tamam mı büyüdüğünüzde?
İnşallah abi.
Buradayız.